Hepinize tekrardan merhaba arkadaşlar. Bugün yeni bir bölümle karşı. Bugün yeni bir seriye başlıyorum. Bir sürü yeni seriye başlıyorum. Survival Games gibi, Hunger Games gibi. Bu da yeni bir seri. Hemen adımızı yazalım. Tuna yazalım. Adımızı yazdık. Şöyle. Tamam. Skin diye bir şey var. Karakter varmış arkadaşlar. Böyle para kazanıp bunlardan alıyoruz. Evet arkadaşlar, Türkiye varsa onu da alırız. Her neyse arkadaşlar. Allah. Allahu Ekber. O kesin birinciydi. Şey yaptık arkadaşlar. Video 5 dakika yaparım. Daha da uzun yapmam. Bolivya. Çok sevdiğim bir ülkedir. Evet arkadaşlar, yeni serilerimiz başlayacak mı? Başlayacak arkadaşlar. Tatil felaketi gelebilir. Bera ile birlikte çekeceğiz. Ki gelebilir, gelmeyebilir. Başka. Umarım sesimi kaydediyordur. İki videoda kaydetti. Bunu da kaydetmezse çok saçma olur. Allah. İçine girmedi neyse ki. O ne be? İğrenç iğrenç şeyler. Örümcek yani. Ben farklı bir şey. Daha oyunda acemiyim. Kusura bakmayın. Başka. Ya abi gene mi? <laughs> Ya neyse. Allah. Bak adamlar o yeşil yere saklanıyorlar. Ve sonra şey saklanıyorlar. Bir de bir karşına çıkıyor. Aha bam. Geberdik. Ya abi. Hiçbir şey bilmiyorum. Kabul ediyorum. Kabul etmem. Ya abi bir git. <laughs> Ya.
Ben de buradayım çünkü
Ya abi böyle şey mi olur ya Allah aşkına böyle. Ay abi çıktın an yedin. Ya yenildin. Yemin yediler seni. Çıkar çıkmaz yani. Televizyon sesi gelebilir arkadaşlar. Kusura bakmayın lütfen. Sesini kısmayı unutmuşum. Devam ediyoruz arkadaşlar. Televizyonun sesini kıstım. Rahatsız olmayın diye. Şimdi video buçuk dakikası falan geçeceğiz. Son 1,5 dakika. Şunu çekelim. Şöyle son bir kez. Böyle 72. sıradayız. 69 kaç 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 kaç. Abi. Hadi be. Tüh. Neyse. Ya abi gene mi sen ya? Resmen adam şeyine gidiyoruz. Direkt gidiyoruz beni ye beni ye diye resmen şey yapıyoruz. Abi abi yapma lütfen. Ya abi ben zaten mini minnacık bir şeyim, beni ne de. <laughs> Bu oyunu oynamayın arkadaşlar. Benden size tavsiye. 2-3 bölüm yaparım. Daha da yapmam. Başka bir şey yok herhalde. Öleyim. Bir kez daha öleyim, videoyu bitiririm arkadaşlar. Şöyle yiyelim, yemek yemek yemek. Ya abi ben mini minnacık bir şeyim. Beni neden peşimden gidiyorlar anlamıyorum. Allah Allah. Hop gene. <laughs> Tipe gel. 5 dakika olmuş. Şöyle hemen yemek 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 yemek. Abi abi hayır. Yapma lütfen. Hayır. Hayır ama ya. Hayır. Hayır ama yani lütfen. Gel bakalım sen benimle. Gel. Aha. Abi yanından geçtim. Abi. Aha. Hayır top fırlatma. İlk ben. Tamam tamam. Heh. Evet yedik. Kaç kaç kaç. Hayır hayır. Tamam abi büyüksün. Büyüksün abi. Bakalım. Abi hayır yapma. Aha. Hayır. Lan yere git.
Evet, abi o senin olsun. Ben istemiyorum. Evet, biraz daha büyüdük arkadaşlar. İlk kez bu kadar büyüdüm. Oyunda zaten indirdiğim an videoya hep başladım. Ne yalan söyleyeyim. Gel bakalım sen. Sen beni yiyordun değil mi? He, ne oldu lan? Abi parçalandım. Hayır. Hayır. Tunalar. Tunalar kaçın tunalar. Birleşin. Ah! Tunalar. Hayır, tunalar birleşin. Tunalar. Gel lan buraya. Aha. <laughs> Her neyse arkadaşlar. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Bir sonraki bölümümüzde ne yapacağımızı bilmiyorum. Gene aynı şeyi yaparız. Hoşça kalın arkadaşlar.